Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasıl geçti gününüz?
Demirtaş Cumhuriyet İlkokulu ile Alara Şevket Demirel İlkokulu'ndan geleceğimizin teminatı evlatlarımızı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Alanya'mızda ağırlayıp unutulmaz bir gün yaşattık. Hepsi birbirinden değerli çocuklarımızı okullarından alarak Alanya'mızı gezdirip Alanyum Alışveriş Merkezi'nde yemek ve oyun molası verdik. Değerli evlatlarımızı son olarak ise odamızda ağırladık. Arkadaşlarınla güzel geçinmelisin Alican.
Şuna bir tane tekme
Gel buraya, ödevimiz var. ALTSO Tiyatro Kulübümüzün Afacan Alican isimli oyunuyla tiyatro aşkı aşıladığımız öğrencilerimiz hem kaliteli vakit geçirip hem de eğlenirken öğrendiler. Yine yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Başkanlık makamını Demirtaş Cumhuriyet İlkokulu'ndan Zeynep Topçuoğlu'na, Başkan Yardımcılığı makamımızı ise Alara Şevket Demirel İlkokulu'ndan Mustafa Emir Görgülü'ye bıraktık.
Evet, işlerinde başarılar diliyoruz öncelikle.
İşlerinde başarılar diliyoruz.
Ve işlerine dört elle sarılmalarını tavsiye edelim şimdilik.
İşlerinde dört ele sarılmalar.
Evet, bize de düşen herhangi bir görev, sorumluluk olursa biz iş insanlarımızın yanındayız her zaman.
Çok uzun olmadı mı?
Kısaltalım.
Kıymetli evlatlarımıza sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyoruz. Başkan yardımcılarımız Yakut Nazlı Benal ve Ahmet Paşaoğlu ile İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Yılmaz ve kıymetli öğretmenlerimize organizasyonumuza katkılarından dolayı teşekkür ederiz.